Efendim Antalya Expo fuar alanındayız, Anfaş'tayız. Anfaş'ta bugün Erzurumlu dadaşların ve Antalyalı Yörüklerin ortaklaşa düzenlediği fuar merkezindeyiz, fuar alanındayız. Coşkulu bir fuarın açılışı var. Erzurum'dan gelen davul zurna ekibi ve buradaki Erzurumlular, Antalya'da yaşayan Erzurumlarla Erzurum'dan gelenlerin ve Antalyalı Yörüklerin, Antalya'nın, Anadolu'nun dört bir yanından gelenlerin kucaklaşması var. Biz de buna bugün Söylem Haber Ajansı olarak tanıklık ediyoruz. Gördüğünüz gibi Dadaşlar kendi yörelerine ait folklor ve halaylarıyla ANFAŞ Fuar Merkezi'ne damga vuruyorlar efendim.
Efendim Erzurum Antalya taşındı Dadaşlar. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen de bu atmosfere, bu fuara büyük destek ve katma değer sağlayanlar arasında yer alıyor. Efendim bugün Erzurumları konuştuk. Erzurumların etkinliklerini, Dadaşların buluşmasını konuştuk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim iki dönemdir Erzurum'un büyük bir teveccühünü kazanan Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Erzurumların Antalya'da buluşmasını, kucaklaşmasına büyük katma değer sağladınız. Ta Erzurum'dan kalktınız, buraya geldiniz. Erzurum bu etkinlikle ilgili olarak ve Cumhuriyetimizin kuruluşunda çok önemli bir mihenk taşı olan Erzurum deyince birkaç cümle neler söylersiniz?
Tabii önce Antalya'da yaşayan Erzurumların düzenlenmiş olduğu Erzurum günleri dolayısıyla Antalya'da bulunuyorum. Önce tebrik ediyorum. Burada yaşayan Erzurumlular birlik beraberlik oluşturmuşlar, dernek kurmuşlar ve Erzurum günleri olarak kutlamaya başlamışlar. Biz de bu davete icabet ederek şu anda Erzurum'da, Antalya'da bulunuyoruz. Önce şunu ifade edeyim ki Erzurum tabii hakikaten sizin de ifade etmiş olduğu gibi Cumhuriyet'in kuruluşunda önemli bir şey yapmış, kongre düzenlemiş ve orada önemli karar almışlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün katılımıyla alınan bu kararlar Ankara'da uygulama bulmuş ve vatana sahip çıkılmış. O yıkıldı, bitti, tükendi denilen devlet yeniden kendi küllerinden ayağa kalkmış. Erzurum denilen akça devlet millet gelir. Erzurum'da mutlaka devletinin, milletinin yanında yer alır. Ve devletinin aleyhine, milletin aleyhine bir şey yapmaz. Yapanlar varsa yanlış insanlardır. Erzurum'u değildir. Erzurum'u devletinin aleyhine bulunamaz, bulunmaz. Ben tabii burada Erzurumları görünce çok mutlu oldum. Birlik beraberliklerini görünce mutlu oldum. Onları tebrik ediyorum. <clears throat> Bu şekilde yaşamanın devamını diliyorum. Antalya ülkemizin en önemli kentlerinden biri. Bir turizm kenti. Erzurum da bir turizm kenti. Bir hayvancılık kenti. Bir tarım şehri. Ama ileride inşallah bir sanayi şehri olma yolunda önemli adımlar atılıyor. Ve bu işlevlerine devam edecek. Erzurum Antalya'nın diğer bir versiyonu. Yazın Antalya turist kaynıyor, kışın da Erzurum'da turist kaynıyor. Şu anda Palandöken'de, Konak'ta yer bulmak mümkün değil. Uluslararası <clears throat> ve ulusal düzeyde önemli kayakçılar Erzurum'a gelip tatillerini geçiriyorlar. Bu vesileyle Gelişen iki şehrimiz. İnşallah gelecek yıllarda Erzurum birçok vatan evladının gözdesi olacak bir şehir. Gelip Erzurum'da iş yapacak, Erzurum'a yerleşecek. Çünkü Erzurum iklim olarak diğer yerlere nazaran daha sakin, daha güzel yaşantısı olan bir yer.
Efendim yurt içinden, yurt dışından bizi izleyen, takip eden Söylem Haber Ajansı'nın takipçileri şu anda Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen konuşuyor. Peki Erzurum'u son birkaç cümle ne çağrıda bulunmak istersiniz? Buyurun.
Şöyle diyeyim, Erzurum gerek kışıyla gerekse yazıyla yaşanılabilecek bir şehir. Önemli hizmetler yürütülüyor. Bir eğitim şehri, bir sağlık şehri, bir turizm, hayvancılık şehri, bir organik tarım şehri, bir termal şehir. Ne ararsanız bulmanız mümkün. Bir Selçuklu şehri, bir Osmanlı şehri, bir Cumhuriyet şehri. Böyle üç ayrı devreyi, üç ayrı medeniyeti, aynı medeniyetlerin devamı olan üç ayrı miymiş gibi görünen medeniyetleri burada görmeniz mümkün. Ve diyorum ki gelin Erzurum'u görün. Gelmezseniz göremezsiniz, görmezseniz de bilemezsiniz. Tarih, turizm ve kültür şehri Erzurum.
İnşallah, İnşallah Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımızın da sponsorluğunda Söylem Haber Ajansı olarak bir hafta belki Erzurum'u tanıtma imkanımız olur inşallah.
Olur inşallah, bekliyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, Söylem Haber Ajansı olarak bugün Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen'in duygu ve düşüncelerini burada ekranlara getirdik. Erzurum Dadaşların Antalya buluşması devam ediyor.